Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Güzel bir günün yepyeni paylaşımlarıyla yeniden sizlerleyim. Arkadaşlar, sizler için herkesin sevimlisi, ekranların ve dizilerin başarılı ve ünlü oyuncularından olan GökhanAlkan ve Yağmur Tanrısevsin'den aşk ve sevgi dolu paylaşımlarını bir araya toplayarak sizler için video haline getirdim. Umarım böyle videolarımı çok beğenirsiniz. Arkadaşlar, ünlü dizi oyuncularından olan Gökhan ve Yağmur'un özel ve güzel paylaşımlarını YouTube kanalımda izlemek istiyorsanız kanalıma destek olarak abone olmayı, bildirim butonlarını açmayı unutmayın. Kanalımda sık sık Gökhan ve Yağmur'un özel ve güzel paylaşımlarını izlemeye devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek umuduyla. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.